Dubai'deki zenginlerin nasıl bir hayat tarzı sürdüğünü televizyonlardan sıklıkla görmekteyiz. Lüks yatlarda büyük partiler, sadece özel kişilerin katılabildiği yeraltı partileri ve kişiye özel tasarlanmış milyonlarca dolarlık mücevherler. Peki bunların ne kadarı gerçek ve doğru? Yapılan araştırmalara göre dünyada sadece bin altı yüz kırk beş tane milyarder bu yaşamaktadır. Bunların birçoğunun yaşadığı yer ise tahmin edebileceğiniz gibi Birleşik Arap Emirlikleri. Ferrari ve Lamborgini kullanan polis araçlarından altın telefon kapları kullanan kadınlara kadar Dubai'de zenginlik her geçen gün ihtişamını artırmaktadır. Zenginler için birbirleriyle yarışmak ve rekabet etmek öyle boyutlara ulaştı ki bu şehirde yaşayan insanlar lüks arabalarını ve milyarlık teknelerini yollarda bırakmaktadırlar. Onlar için lüks kavramı Ferrari ve Lamborghini'nin çok ötesine geçmiş durumda. Gelin bu zenginliklere beraber göz atalım. Videoya geçmeden önce böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız ve videoların devamı için kanalıma abone olup videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. İyi seyirler. Oteller ve turizm. Zengin çocukları mutlu etmek için Dubai'de her geçen gün yeni lüks oteller açılmaktadır. Bunlardan en yenisi ise Sualtı Atlantis Oteli'dir. Poseidon ve Neptün adındaki iki tane sualtı odasına sahip olan bu otelin her odasında ise inanılmaz büyüklükte akvaryumlar bulunmaktadır. altmış beş bin farklı balık türünün içinde bulunduğu odalarda konaklamanın geceliği ise sekiz bin dolardan başlamaktadır. Bu fiyatın içinde aynı zamanda size yirmi dört saat özel hizmet eden uşak ve altından yapılmış sabunlar da dahildir. Palmiye Adası. İnsanlar tarafından yaratılmış bu adanın yapımına iki bin bir yılında başlanmıştır. Sadece taşlar ve kumlar kullanılarak yaratılan palmiye şeklindeki ada, Dubai Prensi'nin özel isteği üzerine yapılmıştır. on altı tane dalı bulunan palmiyeler günümüzde turistler tarafından en çok ziyaret edilen noktalardan bir tanesidir. Restoranlar. Lüks restoranlarda yemek yemek Dubai'liler için artık oldukça sıradan olsa da onlar akşam yemeğini nasıl zenginleştirmeleri gerektiğini bulmuş durumdalar. Burada zengin insanlar için akşam yemeği çok erken saatlerde başlıyor. Şehirde herhangi bir yerden sizi alan limuzinler ilk önce sizi özel jetlerin bulunduğu pistlere götürüyor. Özel jetleri tarafından en lüks otellere bırakılan zenginler, özel şeflerin hazırladığı yemekleri büyük akvaryum manzaralı karşısında içkileriyle birlikte tüketmektedirler. Bununla da kalmayan Dubai'liler özel bağlantılar sonucunda İngiltere'nin en meşhur şefleriyle anlaşmalar yaparak onlara kendi evlerinde yemek hazırlatmaktadırlar.
Eğlence. En sevdiğiniz sanatçı veya grubun sizin için özel konser vermesini hiç hayal ettiniz mi? Bu durum Dubai'li zenginler için oldukça sıradan bir durum olarak görülmektedir. Dubai'de bulunan birçok ofis, zenginlerin verdiği partiler için ünlü şarkıcıları konser vermeleri için getirmektedir. Chris Brown'dan Wiz Khalifa'ya birçok ünlü isim zengin çocukların eğlenceleri için Dubai'yi ziyaret etmektedir. Bu partilerde Drake ve Ed Sheeran gibi dünya yıldızları bir gecede beş yüz bin Amerikan doları kazanabilmektedirler. Gece kulüpleri ise Dubai'nin zengin çocukları için olmazsa olmaz yerlerden. En büyük eğlenceleri sabaha kadar eğlenmek olan bu zengin çocuklar gece kulüplerinde sıra beklememek için kendi gece kulüplerini kiralamaktadırlar. V I P hizmet veren bir gece kulübü müdürünün yaptığı açıklamalara göre bir gecelik kiralar on üç bin dolardan başlamaktadır. Alışveriş. İnternette her gün vahşi evcil hayvan besleyen, lüks jetleriyle dünyayı gezen ve alışveriş yapan Arap zenginlerini görebilirsiniz. Bunların arasında onları birbirlerinden üstün yapabilecek tek şey ise alışveriştir. Bizim için sıradan ucuz olan şeylere bile milyon dolar veren zengin Dubai'liler lüks markaların yeni çıkan ürünlerini ilk alanlar olmak için birbirleriyle yarışmaktadırlar. Günün yarısından fazlasını alışveriş yapmak için harcayan kadınlar ve erkeklerin bunları kendilerinin taşıdıklarını düşünmüyorsunuz değil mi? Kendilerine ait bir alışveriş ekibi kuran Dubai'li zenginler özel jetleriyle çıktıkları alışverişlerde kıyafetlerini taşımalar için yanlarında bu ekibi de götürmektedirler. Arabalar. Altın yıllardan beri zenginliğin değişmeyen sembolüdür. Fakat altına ek olarak Dubai'li Arapların zenginliklerini gösterebilecekleri bir başka ise tabii ki de abartılı arabalardır. Instagram'da Dubai'li zengin çocukların sayfalarına baktığınızda yaptıkları araba seçimlerinde önemli faktörün arabaların lüks mücevherler ve taşlarla kaplı olması olduğunu görebilirsiniz. Rashed Belhasa. Daha önce adını duymuş olabileceğiniz bu çocuk Dubai'nin en zengin çocuğu olarak bilinmektedir. Rihanna, Irina Shayk ve Nicki Minaj gibi ünlülerle arkadaş olan bu çocuk için paranın satın alamayacağı hiçbir şey yok. üç yüz bin dolarlık bir saat ya da en lüks Ferrari onun için hiçbir şey. Peki tahmin edin, ailesinden gelen zenginliğin yanı sıra YouTube ve Instagram'da milyonlarca takipçisi olan bu çocuk kaç yaşında? Belki birçok insan hayatı boyunca kazandığı tüm parayı bir günde harcayabilen bu çocuk tam olarak on beş yaşındadır. Hayvanlar. Tıpkı bizim gibi Arap zenginlerinin de kendilerine ait evcil hayvanları bulunmaktadır. Fakat bizden farklı olarak onların evcil hayvanları bizimkiler kadar küçük değil. Bu zengin çocuklar arabalarını alarmlardan daha etkili koruyabilecek bir çözüm bulmuş gibiler. Arabalarına bindirdikleri devasa kaplanlar. Dubai'de çita, leopar ve aslan gibi evcil hayvanlara sahip olmak oldukça yaygındır. Bunları arabalarında gezdirmekten hoşlanan zenginler günümüzde birçok hayvanseverin tepkileriyle karşılaşmaktadırlar. Ancak onların milyonlarca dolarları hayvan haklarını reddetmeye bile yetmektedir.
Estetik ameliyatlar. Bu ülkedeki zengin ailelerin çocukları on altı yaşından itibaren estetik ameliyatı olmaya başlamaktadır. Kadınların en çok tercih ettiği estetik ameliyat dudak büyütmek iken erkeklerin tercihi ise altın diş olmaktadır. Erkekler için altınların önemi o kadar büyük ki buradaki çocuklar dişlerini kolaylıkla altınlarla değiştirebiliyorlar. Tüm kıyafetleri, ayakkabıları ve telefonları altınlarla kaplı olan bu çocuklara baktığımızda bunun için inanılmaz paralar ödediklerini görebilirsiniz. Hatta satın aldıkları telefonlara on beş milyon dolar ödeyen insanların olduğu bilinmektedir. Plaj partileri. Dört mevsim oldukça sıcak olan Dubai'de hava sıcaklığı kırk beş derecelere kadar ulaşmaktadır. Bu havada serinlemek isteyen zenginlerin tercihleri ise özel deniz, bot ve havuz partileri olmaktadır. Lüks jetler ile katıldıkları partilerde en lüks yemeklerin ve içkilerin tadını çıkartabilmektedirler. Sıcaktan bunalanlar için ikinci seçenek ise yapay karlarla yapılan kayak pistleridir. Yazın ortasında kayak zevkini yaşamak isteyen Dubai'liler parayla kışı bile kendileri yaratabilmişlerdir. Ayakkabılar. Bu şehirdeki insanların alışverişe ne kadar düşkün olduklarını anlatmıştık. Bu alışverişte en özel yer tutan şeyler ise ayakkabılardır. İnsanların karakterlerini giydikleri ayakkabıdan anladıklarını söyleyen Dubai'liler için bir ayakkabıya üç bin dolar vermek hiçbir şeydir. Özel olarak İtalya'dan tasarımcılarla çalışan Dubai'liler bir ayakkabı satın almak için İtalya'ya rahatça seyahat edebilmektedirler. Aile. Peki sizce şu ana kadar saydığımız tüm bu fırsatlara ve ayrıcalıklara bu çocuklar nasıl sahip oluyorlar? Elbette Dubai'nin ve dünyanın sayılı zenginleri arasında bulunan aileler sayesinde. Ancak tüm bu fırsatlar aileler sayesinde çocuklara verildiği için her çocuğun ailesine karşı bazı sorumlulukları bulunmaktadır. Eğer çocuklar bunları yerine getirmezse ve ailesinin istediği şekilde davranmazsa o sahip olduğu şeyleri anda kaybedebilmektedir. Bu büyük riski almak istemeyen birçok Dubai'li çocuk hem ailesi hem de kendi sosyal hayatı arasında bir denge kurmak zorundadır. Dubai'li zenginlerin hobileri kesinlikle bizim alışık olduklarımızdan oldukça farklı. Tahmin edemeyeceğimiz kadar çılgın hayatlar yaşayan Dubai'lilerin hayatlarını peki sizler nasıl buldunuz? Zaman ayırıp izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen videoyu beğenmeyi ve YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.